Tamam.
Buraya buggy attım yere.
Nasıl hareket?
Boğaza geçti.
Oy!
Sağdaki cama geçti Rubik Ram. Orada adamını kaldırıyor.
Kendim sıktım mı? Kim sıktı? Haber. <laughs> Ben nasıl korktum adam adam sıktı senden gördük. Şuraya bakalım bakayım. Araba geliyor dediğimiz yere, uçak geçiyor.
Bizim arabanın tekerini almışlar ya.
Evet evet, onu şu size sıkanlar aldı abi. Lan! <laughs> Uçan tabut, uçan tabut.
Uçak düştü lan kafanıza.
Uçan tabut <laughs> ya. Uçan tabut.
Lan manyak. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar, cümleten iyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz. Tamam çek, ben
Gidip ben
Kanki ne kadar
halledeceğim abi.
çekmeyi deneyeceğim.
Tamam, bin, bin önümüze çek abi.
kötü bir yere geldik ya.
Şunun sniper'ı var mı?
Ah be şekerim be.
Çekil, çekil, çekil.
Gel abi, çek çek sen. Bize sniper lazım ya. Çok iyi abi. Komple kapatma abi. <laughs> Mehmet abi gidiyor, araba gidiyor.
Hayır gidiyor.
Mehmet abi geri, Mehmet abi. Mehmet abi içeri nasıl gireceğiz?
Buradan buradan camdan buradan.
<laughs> Güzel oldu abi, güzel oldu.
Ölürsem var ya.
Arabanın
Şalter indiririm var ya.
arabanın tekeri şey araba arabaya ha, dursun orada tamam.
Bu, bana iyi bir açı vermeniz lazım abi. Deli gibi makinalım var. Buldum açımı. Açımı buldum.
Ben şu...
Aa bu kim? Ya. Bak şurada adam var, görüyor musunuz? Evet, bomba bırakıldı. <laughs> Lan bir kill gelsin lütfen ya. Hadi be, çok yakın patladı bu arada.
Nereye oynayacağız? George Bull'a mı?
Yani bilmiyorum ya. Şu şu şeyi oynayabiliriz daha ya. Lan bu kim lan? <laughs>
O ne lan?
Suat sen e, N E tarafına baksana, adam var mı?
Uy atsana, bende
Ne neresi?
bende bir tane vardı. At bir tane daha atsana.
Bu tam...
Ya Melih.
Şunda yok muymuş lan loot'ta?
Ya bulamadım, altta almışlar herhalde.
Kanka oraya bak, oraya bak.
<laughs> Neye ben de
Dur lan açayım.
Bir baksana var.
yani sırf bir çocuğa hani pilavlık iş vermek için.
Bir de benim mouse.
Bir mola noktası var bak. Aynen bak, şu ikisinin kesiştiği arayı görüyor musunuz? Orada bir dinlenebiliriz. Aa! Oğlum yanlışlıkla gittim. <laughs> Bana bir şey vurdu. İnşallah. Ulan ne güzel bu depeden ağır bak, garibanlara bak, tiplere bak, tiplere. Aa çok iyiydi.
Melihcan, Melihcan.
Oh! <laughs> Havada vurdum lan.
Motor.
Aa, motor.
Allah!
Ben alabilirim, ben alabilirim bırakırsanız. Aa,
Üçlü ama üçlü üçlü
Üçlü ama.
üçlü, üçlü, üçlü.
üçlü üçlü.
Enerji basayım da gideyim ya.
Osman.
Neyle? Üç mü?
Mavi.
Şey, mavi. Tamam.
Osman, onun tekerini sen mi aldın?
Ee, baskın yedim burada.
Evet.
Beni acil arabayla almanız lazım. Arabanın tekerini
Hayda.
Koş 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 Suat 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 Suat.
aldılar. Arabanın tekerini aldılar.
Vermiyoruz.
Kurtarıcının geliyor Suat.
Abi bunlar dört kişi sanırım. Acele etmeniz lazım ya. Gel abi gel. Şu an güvendeyim. Şu an güvendeyim. Beni alabilirsiniz. Şu taraftalardı herhalde.
Arabayı da salıyorum sana.
Ver ver arabayı ver bana.
Çabuk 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 çabuk.
Nasıl karizmayı kurtardım gördünüz mü? <laughs> Takla attığımdan daha iyi bir bahaneydi bu.
Ayrıca.
O adam yürüyerek koşuyor bak arabaya. Soldaki arabaya yürüyerek koştu adam. Yürüyerek koşuyor.
Ya da şu petrolü alabilir.
<laughs> Değil mi?
Ha, içeride mini aldım.
Bakayım şöyle şöyle yapacağız seninle. Sen sekiz x alıyorsun.
Hmm.
Bana bu şeyleri, sürünen şeyleri çok kullanamıyorum ben, tekerli yerleri ya.
Yani ayarlanabilir dürbünü sürünen tekerli şeyler.
<laughs>
Sürünen tekerli şeyler diye anlattı.
Osman arabayla gitme oraya kadar.
Yok yok sen rahat ol ya. Ben... Allah.
He.
Hayır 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 hayır. Sağ evden sıkıyorlar.
Osman kaç orayı, kaç orayı o zaman.
Kaç orayı ne ya?
<laughs> Sarı falan bir şey yap. Osman yap bir şeyler. The Trabzonspor. Pardon. The T R Ansporter. Ha, transport. <laughs> Ama bunu nasıl yazmış adam ya?
Ah.
Yani Transporter'ın T R ile tırı büyük ya. <laughs> Tamam siz gidin ben geliyorum.
Hadi rushladık.
Siz gidin ben geliyorum.
Abo.
Arkanız geldi mecbur, başka şansımız yok, gel.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Mantara gelin, mantara.
Ya abi ben anlamıyorum ya.
Açılmıyor kapı ya.
Araya rushlayıp dedik.
Gördüm, bekle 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 bekle.
Rushladık mantara geldi.
Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Delireceğim, kapı açılmıyor.
Biri düştü.
Bug'a girdi.
Mehmet abi geliyor. Arkandan.
Araba vardır, araba vardır, araba vardır.
O da düştü, o da düştü.
Öler mi? Mehmet abi tut beni.
Aha. Yedim seni oğlum. Bekle geliyorum bekle. <laughs>
Gelme.
Al bayım lan. Oğlum ben var ya gözümü kararttım. Ah. <laughs> Sen neysin? <laughs> Ben dedim arkadaşlar ben bu biraz çılgınım ya.
Sanki burada
Gayet güzel.
çok iyisin.
O da mı arkanda?
Adam geldi.
Lan ya. Üstüme çıktı ya.
Çok iyiydi ya. Adam bir de bıçakla geldi. Eli hiçbir şey yoktu elinde.
<laughs> Allah ya.
İşte tam bir Avrupa dört yüz doksan dokuzuncusu gibi oynadı.
Düşürürsün o zaman. Bende K N T yok.
Arıyorum, göremedim hala.
Ben her türlü arabayı sürerim abi.
Üç kişiler. Bir tanesi yedi.
Gördüm.
Bir tane.
<laughs> Suat'ı izliyorum var ya şu an savaşmıyorum. <laughs> Geri geri Suat geriye geliyor.
Bu arada geri geri çok daha iyi gidiyor abi, iyi dedin.
Bir yedi.
<laughs> Ya Osman Suat'ı izle Allah'ını seversen Suat'ı izle.
Ya ne yapıyor, ne yapıyor?
<laughs>
Ya lastiğini alacağım onun ya. Gel lan buraya.
Ya Osman ha iyi oldu bu arada. Dengesi iyileşti.
O yukarının kaskı yok ha.
O burada araba patlamış.
Harekete bak, devuşuk devuşuk gidiyor ya.
Suat. Ay şaka gibi.
Onları baskın yaptılar.
Ay.
Melihcan şu taraf, fosforum tarafında Melihcan. Fosforum tarafına bak.
Sıkıntı yok.
Abi Allah'a emanet. Dualarla gidiyor Suat şu an.
Kaya mı kaya mı?
Sıkıntı yok.
Suat tam gittiğin yerde birileri vardı, haberin olsun.
Tamam.
Olduğu için ikindinin vakti uyumak.
Abi bunun bir bilimsel bir açıklaması olması lazım.
Ya muhakkak
Yani bunu...
Kanka şimdi
vardır canım da işte onu
Vardır ya.
bak ne oluyor biliyor musun?
yaz.
Ne oluyor biliyor musun?
Ha bir besliyorcu sen iyi biliyorsun.
Bak bir, bir uyanıyorsun böyle akşamüstü gibi ama sabaha doğru gibi de mesela kafan
İnsan fizyolojisi. Evet Osman hocam. Bu mu yani bilimsel
Ee,
karışıyor.
açıklaması? <laughs>
Vücut
bilimsel açıklama bu mu Osman ya?
<laughs> dur dur. Vücut şey yapıyor böyle, bir bakıyor lan oğlum sabah oğlum yirmi saat mi uyudum ben yoksa bir saat mi uyudum diyor, böyle kafası karışıyor vücudun. Böyle beyin algılayamıyor, ne oldu lan diyor. Allah diyor başım ağrıdı diyor ondan sonra.
Çok bilimsel oldu. <laughs> Vallahi deyip başım ağrıdı. <laughs>
Aha. Bir şey değil mi?
Tamam şimdi oturdu işte.
Sen bunu makale haline getirsen ödül alır.
Tabii tabii.
Evet evet.
Ben anket falan yapacağım. Ondan sonra bunu yapacağım.
Diyeceğim.
Lan buradan çıkış yok. Lan <laughs> tabanca elimde sandım. Yumruk sallıyorum adama ya. Of.
Şuraya duralım.
Hayır sarı şu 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 şu.
Abi orası alan değil ki. Şey yani kenarda orası. Şu sol taraf boşsa sol alın. Sıkmadı kimse ya. Bence orası güzel bir yer.
Bura boş.
Eyvah.
Suat'a sıkıyorlar. Suat getir bize getir Suat. Suat hemen yan çizdi. Suat seni kovalıyor adam.
O sana. Evet evet.
Bu tarafa doğru gel, bu tarafa doğru gel.
Bize getir bize getir bize getir. Bu tarafa buraya buraya buraya.
Lan dur tutmaç.
Durdum durdum durdum. Durdun mu sen? Tamam sıkıyoruz Suat sıkıyoruz.
Yok ben git. Hayır beni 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 boş ver, beni boş ver ya.
Wow.
<laughs>
Gaz var mı burada?
Melihcan burnuna vurmuşlar lan. <laughs> Oğlum o burnunu çıkart dedik lan.
Kardeşim.
Bak hangar hangar hangar.
Hangar mı?
Tam burnuna vurmuşlar biliyor musun?
Çıkarsan lastik alamayabilirler.
Evet. Tamam. Bana bahane oluşturdu yani.
Orada bir oy kaçtan sıkıyorlar sana?
Cidden ben onu geri götürecektim bu arada.
Hiç görmüyorum ki adamı.
Düştü bir.
<laughs> Nasıl bir vurdum efekti ya.
Hiç güleceğim yok diye. <laughs> Bir de var ya arabayla gidiyor.
Oh hayır bir dakika.
<laughs> Şeyi söylüyor.
Osman ses etme, ses etme.
Kanka geldiler. Ne ses etme.
Kendini gösterdiğin için bitti işte şu an. Adamsın.
Mermi yok.
Sen de. Sen nasıl?
Adam be! Adam be!
Allah! Kör.
Niye kör atıyorsun?
Korkuttum rakipler geliyorsa.
Adamdan mermi al bir de Osman.
Siz...
Diye düşünüyorum.
Yok abi Suat hiç hiç güvenmiyor abi. Sıfır. Ben bu takımı hak etmiyorum gibi geliyor. Yok lan tam tersi.
Evet sen bizi hak etmiyorsun.
<laughs> Takım ben hak etmiş.
Biraz daha dayanman lazım. Bravo.
Bobo.
Yani arkadaşlar hak etmedi mi? Biri bana desin ki hak etmedi ya. <laughs> Yani. Neyse bakayım geldiniz zaten. Çok seri dönerek gel. İçeri girme, içeri girme. Abi o nasıl geliş?
Tete.
Allah. Abi Tata ne yapıyorsun?
Tete öldü.
Daha sakin ol.
Tete Allah aşkına bu
<laughs> Kaldır beni, kaldır
Yok etti bizi.
nasıl geç?
beni. Biri beni kaldırsın.
Bu çukur mükemmel ötesi ya.
Aa, adam geliyor Suat, adam geliyor. Biri düştü, biri düştü.
Çok kötü oynadım ya. Ee, beni bırakın gidip gitmeyi oynayabilirsiniz şeyiniz varsa ya. İki, iki kişi adamı kaldırıyor bak. Şu an baktığım yerde bir tanesi de soldan geliyor. Oy oy selam helal bir kişi. Bir kişi adam çukurda. Aynı yerde çukurda adam bir kişi.
Benim bomba öldü lan o da.
Tamam öldüler.
Abi helal olsun. Veysel üç kişiyi patlattım biliyor musun bombayla?
<laughs>
Abimi çağırdım.
Abim şu an.
Ben çok safe oynuyorum ya.
Oha Melikcan.
Ya bizim tek...
Araba geliyor Suat
Arkanda araba var. Suat
Ulan
sana.
Suat Suat sende.
bizim adam niye...
Yaklaşıyorum yaklaşıyorum. Osman vur bunu ya. Ne oldu lan Burak?
Oy.
Aha bunu tanıyorum bak. Ağzını gözünü.
Drive by hadi bakayım.
Bu tarafa doğru gitti.
Tamam rastgele sıkın bir korksun.
Motive sesi.
Motive sesi ver Veysel abi bana.
Veriyorum bak, veriyorum bak.
<laughs> Çay mı karıştırıyor? <laughs> Bir de hüpürdetmen lazım ama Veysel abi.
Aa, dur önce karıştı.
<laughs> Ah oh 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 tamam ben şu an inanılmazım abi.
Motive oldun mu?
Aynen. Dur. Oh be biraz dinlenelim. Hadi bakayım. Veysel tam alan daralırken çay içsene. Şu an iç, iç daralıyor.
Ee,
<laughs> Ah işte o Veysel abi.
ah.
Benim taraf geldi. Sesini alıyorum, kendini görmüyorum. Bu şeyin hangarın arkası tarafında. Büyük ihtimal.
Ay, ay düştü Osman, düştü. Daha ne güzel bedava killer lan onlar. Garibanı gördünüz mü? <laughs> Bir gün her agresifin başına gelecek olay budur.
Yalnız şimdi biz, biz yaşasaydık böyle ne gülerdik ya.
Bak geliyor. Uf, oğlum drop'a bak lan diyor. Bak Melihcan bu.
Aynen o ben.
<laughs>
Tam drop attı yanımda diyorum ben.
Allah.
Bak bir de bizim, benim Osman'a izlediğim şeyi açsana pozisyonu.
Ona da bakacağız.
Onu bir yorumlasana ya.
İşte o da buna benziyor biliyor musun? Diske bastı.
Aa.
Allah belanı.
Ya.
Hey, look at me. Look at me. We're getting through this, okay? Together.
Allah. Kalista gel. Allah belanı.
This is not my doing. You must help me.
Ya abi çok korkuyorum ben. Köpek. Ay.
Allah. Allah önümüzde. Allah belanı. Ya biliyordum ya. Vallahi biliyordum böyle olacağını ya.
O da bana vurdu. Üç tane vurdu o da bana. Ödeştik.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Bak ne yapacağız bu kulübe lazım.
Melihcan. T P P geçebilirsin. O sol tarafında Melihcan. Adam sağ tarafında. Lan görüyorsan en sola git.
Bana mı görüyor musun sen?
Abi yeter kalan yıldık ya. <laughs> Bunu bir sağa koş bir sola koş. Ya şuradan kessek daha sağlam gibi, evet.
İşaretimde dokuz milim var.
Okey.
Allah. Ulan nasıl korktum ya. Ödüm patladı ya. Lan kim lan o tepeye çıktı yani? Tepede ya.
Alt katı göremiyorum ya.
Alt, kat sağ pencere. Kafasına bir koydum.
<laughs> Kafası.
Kafasına bir daha koydum.
Helal be.
Allah Allah.
Osman ne oldu?
Atacağım kanka. Son bir tane kaldı.
Bak, quick düşürdü onu. O çaldım Quick'i.
Kuyuyu mu çaldın?
Quick'in kilini çaldım. Seni şuradan vurdular.
Bende vardı üç
ya. Ha, ha, şuradan, pardon, Pardon tamam doğru diyorsun.
Adamı gördüm.
Nerede Melihcan?
Aşağıda.
Ha, şuradalar.
O alan kapandığında aşırı iyi olacak.
<laughs>
Takımın yer tarif etmesi mükemmel ya. Nerede? Orada. Aş aşağıda aşağı şurada.
İşaretledim.
Adamlar pusula koymuş, tamam mı? altmış yetmiş yazıyor. South East falan yazıyor. Orada.
Şurada. Şurada şurada. Sarıda adamlar var.
Bayırdan aşağı bak, ağacın sağında.
Şurada şurada lan bak iki yüz seksen.
<laughs>
İçine evi rushla rushla içine.
Osman gel. D B S'im var. Gel Osman, geliyor musun benimle?
Arkandayım.
Tamam gel.
Arkandayım, arkandayım.
Kapattım kapıyı.
Bravo, çok güzel.
Ne oldu lan? Ay keşke bırak.
Öldürme diye öldürüyorum.
Ben gene gaza geldim.
Ya burada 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 çabuk bunu al bunu al, ölüyor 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 ölüyor.
<laughs> Osman özür diliyorum değil mi?
Geliyorum.
Bunu al bunu al bunu al. Onu da Suat aldı.
Mustafa attım abi bir tane.
Oo burada net adam var.
Abav. Ben öldüm muhtemelen.
Melihcan buralarda smoke atılmış. Çatışma yerde yok. Ve ev dolu Melihcan, ev dolu. Ev dolu.
Çok iyisin Suat.
O da mı düştü?
Atma bir şey, atma bir şey atma.
Öyle ikisi düştü.
Oha! Geçerken bomba kafamda patladı ya.
Ya mermisi bitti ya.
Aşağı gel.
Ben ben de düştüm ha.
Geliyor geliyor.
<laughs> Seni unuttum ben. <laughs> Kulübe var mı?
Geliyor geliyor.
Sarı. Tamam.
Beni niye bıraktık biz?
Solda kayalık çok ama adam var solda. Gir şehre at ya kafayı.
Şey, öyle mi diyorsun?
Şu küçük kulübe. Sağımız.
Şehre gir at. En yakına gere gerek. Ha şu eve gerek gel.
Buraya buraya.
Ama kapının önüne koymasaydın keşke.
Olsun olsun, geç geç.
Ben çok iyi geliyorum. Çok iyi geliyorum ben.
Bilerek yaptım onu.
Biri ölmüş ha arkada.
Çok iyi geliyorum.
Ee, araba durmuş yan tarafa. Dikkat edin.
Tamam. Beni koruyun beni. Koruyun beni. Koru beni. <laughs> Lan koruyun lan.
Gel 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 gel, bu kapı açık gel. Kimse yok burada, gel.
Ya gelişe bak ya.
Çok iyi geldik.
Kapat. Melihcan gel Melihcan. Ama altı kutu açtın mı Suat sen?
Davet ediyorum. Evet abi hepsini açtım. Boş çıktı.
Şimdi sus ve beni iyi dinle.
Herhalde böyle bir şey olurdu herhalde Tarık Mengüç.
Tarık hoş geldin. Tarık hoş geldin.
O oyun içinde gör bir de. Bura böyle ışık mışık var. Tam görünmüyor.
Kesinlikle abi. Tarık Mengüç budur.
<laughs>
Suat şu sağ üstteki etkinliğe katılır mısın?